Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle boyama oyunu oynayacağız. Önce büyük balıktan başlayalım. Pulları mavi olsun. Kafası sarı. Gözleri ve ağzı pembe olsun. Yüzgeçlerini ne renk yapalım? Kırmızı olsun mu? Evet. Kuyruğu da yeşil olsun. Ve şimdi küçük balığı boyayalım. Gövdesini turuncu yapalım. Kafası sarı olsun. Ağzı kırmızı. Gözleri de yeşil olsun. Yüzgeçlerini de mor yapalım. Kuyruğu da pembe olsun. Sırada ortanca balık var. Ortanca balığın gövdesi pembe olsun. Kafası mavi. Gözleri sarı. Ağzı kırmızı olsun. Yüzgeçlerini yeşil yapalım. Kuyruğu da mor olsun. Evet, balıklarımız çok şirin oldu. Şimdi de baloncukları boyayalım. Sarı, yeşil, mor, kırmızı, pembe. Şimdi de uçak boyayalım. Önce bulutları mavi yapalım. Uçağımızın gövdesi sarı olsun. Pencereleri mavi. Kanatları kırmızı. Ve kuyruğu da pembe olsun. Evet, uçağımız da çok şirin oldu. Şimdi de bir inek boyayalım. Ağzını pembe yapalım. Boynuzları turuncu olsun. Çimenleri yeşile boyayalım.
Ve gökyüzü mavi. Peki ineğimizin benekleri ne renk olsun? Onları da rengarenk yapalım. Bu mor olsun. Bu kırmızı. Ve bu da mavi. Kuyruğu da kahverengi olsun. Çanını ne renk yapalım? Sarı olsun mu? Evet. Gövdesini de beyaz yapalım. Ayakları kahverengi. Evet, ineğimiz de çok şirin oldu. Bugünlük boyama oyunumuz bu kadar. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.